Merhaba. Bu videomuz çok basit, pratik bir meditasyon uygulamasıyla anksiyete probleminin azaltılması ve ortadan kaldırılması için yardımcı olacak. Videomuzun altyapısında bulunan beş yüz yirmi sekiz hertz frekans, rahatlamanıza yardımcı olacak, daha sakin ve meditatif duruma geçmenizi kolaylaştıracaktır. Bu meditasyon çalışmasını mümkünse kulaklıkla uygulamanızı tavsiye ediyoruz. Anksiyete, günlük hayatımızda çok yaygın bir sorun haline geldi ve pek çok insan bu sorunun etkileriyle başa çıkmakta zorluk çekmektedir. Ancak anksiyeteyi yönetmek ve azaltmak için birçok farklı yol vardır ve bunlardan biri de meditasyondur. Meditasyon, bedeninizi ve zihninizi rahatlatmanıza yardımcı olan bir tekniktir. Bu teknik, anksiyetenin kaynağı olan stres ve kalp ritminizin düzenlenmesine yardımcı olabilir. Ayrıca meditasyon sırasında zihninizin odaklanmasını öğrenerek, anksiyetenin size hakim olmasına izin vermezsiniz. Bu video, anksiyetenin nasıl yönetilebileceğini ve meditasyonun nasıl yapılabileceğini göstermek için tasarlandı. Meditasyonun nasıl yapılabileceği hakkında adım adım talimatlar vereceğiz. Umarız ki bu video size anksiyetenizi yönetmenize yardımcı olur ve daha rahat, huzurlu bir hayat sürebilmenize olanak tanır. Başlamadan önce lütfen rahat bir yerde oturun ve rahatlamaya hazır olun. Şimdi meditasyon yolculuğumuza başlayalım. Rahat bir pozisyonda oturun ve bedeninizi tamamen rahatlatın. Gözlerinizi kapatıp bir süre hiçbir şey yapmadan bekleyin. Sakince burnunuzdan nefes alıp ağzınızdan verin. Ardından algınızı nefes alıp verişinize yönlendirin ve bu süreci sakince gözlemleyin. Hiçbir şey olmasını beklemeden sadece gözlemleyin. Nefesinizi kontrol etmeyin, yalnızca akışı takip edin. Düzenli nefes alıp verme süreci sırasında zihninizin dağınıklık ve stres seviyesi azalmaya başlayacaktır. Bedeniniz ve zihniniz tamamen rahatlıyor. Meditasyon sırasında düşüncelere engel olmaya çalışmayın. Bırakın düşünceler gelsinler ve gitsinler.
Tüm süreci olduğu gibi kabul edin. Meditasyon sırasında eğer zihniniz dağılırsa, algınızı tekrar nefes alıp verme sürecine yönlendirin. Anda varlığınızı fark etmeye çalışın. Siz zamansız, mekansız ve bedensiz bir varlıksınız, bunu hissetmeye çalışın. Bu şekilde en az on dakika boyunca devam edin. Süre tamamlandığında sakince bekleyin. Gözlerinizi birden açmayın. Yavaşça ve acele etmeden göz kapaklarınızı açmaya başlayabilirsiniz. Meditasyon yapmaya alıştıkça, bu tekniğin size yardımcı olabileceğini ve anksiyetenizi yönetmenize yardımcı olabileceğini göreceksiniz. Ayrıca düzenli olarak meditasyon yapmaya devam ettiğinizde, stres seviyeniz ve anksiyeteniz azalacak ve hayatınız daha huzurlu ve rahat olacak. Sonuç olarak meditasyon, anksiyetenizi yönetmek için harika bir yoldur. Ve bedeninizi ve zihninizi tamamen rahatlatmanıza yardımcı olabilir. Kendinize iyi bakmak ve anksiyetenizi yönetmek için bu tekniği düzenli olarak uygulamayı deneyin ve hayatınızdaki farkı görün. Videomuzun bu bölümünden sonra on dakikalık beş yüz yirmi sekiz hertz frekans bulunan müzikle meditasyon uygulamanıza kendiniz devam edebilirsiniz. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.